Arkadaşlar bugün tavuklarımızın kümesini temizliyoruz. Bitlerden arındıracağız ee, ve aşama aşama yapılması gereken işleri anlatacağız. Birinci işlem kazıma ve toz, toprak ne varsa talaş, onları dışarı atacağız. Sonra kümesimizi güzelce süpüreceğiz. Süpürdükten sonra içeride saman, gazete, o tür şeyler yakarak e, bitlerden bir nebze olsun ayıtlayacağız. İkinci aşamamız ilaçlama. İlaçlama yöntemiyle de e, kümesim, kümesimizi tamamen e, bitlerden arındıracağız. Sonrasında hafif bir ıslama yapıp üzerine kireç serpeceğiz. Kireçten sonra üstüne talaş olur, saman olur. Ee, kaba bir şekilde üstünü kapatacağız. Tavuklarımız e, kireçten fazla etkilenmemiş olacak. Kireci de zaten süpüreceğiz. Birkaç saat bekleteceğiz. Sonra kireci süpüreceğiz. Üstüne de talaşımızı ekeceğiz. Öbür tarafı temizledik. İki kümesimiz var. Burayı temizledik ve sonradan yumurtlama bölümü içeri. Burada da tüneme, tünekleme yeri. Şöyle göstereyim. İşlem bitince bir de öyle göstereceğiz. Bir de e, kümes temizlikten dikten sonra tavuklar tek tek ilaçlama işlemimiz var. Kül odamızın bulunduğu yer. Tavuklarımız orada bitlerini döküyor kül odasında. Oraya biraz daha kül ekleyeceğiz. Tavukların bitten ayındıracağız. Kümesi bitlerden arındıracağız. Ondan sonra polluklarımız e, pürmüzle veya yere bir ateş yakacağız. Onları da tek tek e, ateşten geçireceğiz. Olumsuz bir şey olmasın diye bütün aşamaları tek tek elden geçireceğiz. Kısa bilgiler, saygılar, selamlar.